Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapacağız? Ne tanıtacağız Bilge?
Kanun atların masasını.
Evet, Kaan'ın aktivite masasını tanıtacağız. Şu an Kaan 7,5 aylık ve biz bu aktivite masasını otururken kucağına şöyle bırakıyoruz. O oynuyor bunu. Evet Bilge, bu aktivite masasında neler varmış?
Pazar sayıları, bir de ev, bir de oyuncak, bir de telefon.
Evet.
Bu da çiftlik.
Çiftlik var değil mi? Evet, burada pazar numaralarında sayılan ne var? Burada pazardan alabileceğimiz elma var, havuç var, bezelyeler var. Burada bezelye mu?
Bezelye su.
Bu neydi?
Bu muz.
Muz muydu? Evet. Bas bakalım, dinleyelim bir.
Bezel.
Bir daha bas. Bir daha basalım.
Kırmızı,
Ana renkleri de söylüyor.
yeşil, mavi, yaban mersini, çok lezzetli, bezelyeler,
Dur bir daha mı? Ana yaban mersini varmış orada. Burada ne varmış? Bezelye. Burada.
muzlar, havuçlar, elma,
Burada da elma. Evet, şimdi buradaki evimize geçelim. Hadi Bilge. Evet, açıldı.
açık, ışığı aç ve kapat, düğmeyi aç kapat,
Ve kapat. Düğmeyi aç ve kapat.
Kapat.
Işık açıkken çok parlak.
ışık açıkken çok parlak, haydi tekrar kapat.
Haydi tekrar kapat. Hadi kapat. Bir de evimizin kapısını açalım.
Kapalı.
Burası bizim evimiz.
Evet.
Burası da bizim pazarımız.
Evet, aç bakalım kapımızı. Kapımızı aç.
A, B, C, Ç, D, E, F, G,
Evet, burada da L, G, yumuşak
E,
yumuşak G, H, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T,
G, H, I, J, K, L, O, Ö, P, R, S, U, Ü, V, Y, Z.
Z.
İşte bizim alfabe.
İşte bizim alfabe.
Hadi kapatalım onu.
A, B, C, Ç, D, E, F.
Hemen ne yapalım? Burada çiftliğimize geçelim. Hadi çiftliğimizi aç. Ne varmış? Bakalım hayvan ne varmış?
İnek.
M, K, G,
C, E, inek. Seni görüyorum. Hem beyazlarını hem de siyahlarını.
Hem de hadi bir de ben açayım, ne varmış? Sırada ne varmış? Açtım.
Koyun.
Ah, koyunlar geldi.
C, E, koyun.
Hadi bir de sen aç kapat.
Seni görüyorum.
Hadi Bilge.
Yumuşacık ve beyazsın. Bir de yünlü.
Aç bakalım, bir tane gelecek. Evet, burada da at geldi. Şimdi ormanımıza bakalım mı?
İnek. C, E, inek.
Ormanda hangi hayvanlar var Bilge?
Seni görüyorum. Hem beyazlarını hem de siyahlarını.
Burası nasıl oynanıyordu Bilge?
Suya dair aslana basıdan sonra file, sonra kafa. Sonra bak.
Evet, bas bakalım.
Hayır.
Kareye bas. Karede ne var?
Papam.
Bas bakalım.
Kare.
Evet. Sonra diğerine bas. Neye bas? Daireye bas. Orada hangi hayvan var?
Daire.
Evet, şunu da döndürelim mi?
Hayvanların hepsini çok
Çok
Evet.
severim.
severim.
Uzunları, kısaları, vahşi olanları.
Çok güzel. Hadi bir de telefon tuşunu da basalım.
Kutup ayıları havuzda yüzer. Çizgili kaplanlarsa sana gülümser.
Bas bakalım. Telefonumuz nerede?
Ne?
Telefonumuz nerede? Evet, şimdi telefon çalıyor.
Merhaba, ben eğitici köpekçik.
Şu köpekçik.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
İyiyim.
Ya sen?
Sen nasılsın?
Merhaba demek için aradım.
Evet, bu aktivite masasında seviyelerimiz var.
Peki ben de merhaba diyorum. Hoşça kal.
Birinci seviye, ikinci seviye şu şekilde bakın.
İkinci seviye. Yeni bir şeyler öğrenelim. Hem de İngilizce.
Burada da İngilizce var. Üçüncü seviyede ne varmış bakalım.
Üçüncü seviye. Hadi taklit edelim.
Taklit edelim hadi.
Evet, taklit edelim.
Yaşasın.
Hadi Bilge, şunu taklit edelim, aslanı. Nasıl taklit et bakalım.
Aslan gibi kükre.
Hadi.
Hayır.
Hadi sırada fil. Bas bakalım.
Bir fil olduğunu hayal et.
Bir de sıradakine bas.
Rap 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 diye ayaklarını vur.
Papam.
Bas bakalım.
Hadi kollarımızı kuş gibi çırpalım.
Çırpalım. Çırptık çırptık çırptık. Evet, Kaan büyüdüğünde de şu ayaklarını taktığımızda şu şekilde ne yapacak? Kaan'ın yürümesine de yardımcı olacak. Ayakta durmasına yardımcı olacak. Değil mi Bilge? Hadi takalım hemen.
Zaten ben büyük.
Evet, sen büyüdün. Getir bakalım. Getir, diğerlerini de takalım. Getir kızım. Rengarenk ayakları da varmış.
Al.
Ana, hadi getir, diğerini de getir.
Bir de biz oynayalım mı?
Evet, birlikte oynayalım.
Bunu ayak.
Şöyle çevirelim. Gel bakalım yanıma.
Aa, anne.
Gel bakalım. Ana, burada bir de yarış arabası varmış. Bir de nasıl ses çıkarıyor bakalım mı? Aa, bir de şurada ne var? Ördekler var. Hadi bakalım.
İkinci, birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim.
Birinci denerim.
Hadi bakalım. Evet, bizim aktivite masamız bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.
Al.